Fotoğrafçılık dersi var sırada. Antalya Fotoğraf Kulübü pratik fotoğraf eğitimini yöredeki doğal ortamlarda veriyor. Dersler turistik gezi tadında geçiyor ve en önemlisi de ücretsiz olması. Ders temel fotoğrafçılık, konu pozlama. Antalya Fotoğraf Kulübü dersleri açık havada işliyor. Eğitim ücretsiz, öğretmenler gönüllü. Uygulamalı ders için her seferinde bir başka doğa harikası tercih ediliyor. Teorik eğitimi veren ustalar pratik çalışmasında da öğrencilerle birebir ilgileniyor.
Yani enstantane değerini biraz yükselteceğiz. Evet. E, diyaframı kapatacağız ve çekeceğiz. Işıktan nasıl faydalanmak ve e, çekecek oldukları fotoğrafta iyi bir kadraj, yani çerçeve nasıl yapılır, bunları göstermek bizim için e, çok daha önemli. O yüzden genelde bütün uygulamalarımız açık havalarda yapılıyor.
Ders turistik gezi havasında geçse de sonunda minik bir sınav var.
Her geziden sonra biz çektiğimiz fotoğraflar üzerinde yorumlar yapıyoruz. E, eksikleri ne, e, neler yapılmalıydı. Çok güzel fotoğrafları da takdir ediyoruz.
Uygulamalı yapmak daha güzel, daha keyifli ve ne yaptığımızı daha iyi anlayabiliyoruz. O bakımdan uygulamalı çekmek her zaman için daha iyi. Herkese tavsiye ederim.
on beş günde bir yapılan bu eğitimden öğrenciler oldukça memnun.